Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yanımda Swoxy var. Arkadaşlar bir doğum günün kutlu olsun yorumlarını alayım. Arkadaşlar doğum günümdü ve babam bana 4000 ucu aldı. Ne deniyoruz? Evet. Kriv setini.
Hemen.
Buradan bu ikisini. Buradan bu ikisini.
Dur dur dur.
Buradan bu ikisini. Efsane ve arabayı seçmezsek olmaz. Tamam.
Kaç alabiliyorsun?
Tamam, diğerleri zaten önemsiz. O tavayı da al. Tavayı da al. Bence. Tamam, bir tane şu çantayı al. Ben başka alamıyorum.
Alıyoruz 16 tane.
Başka alamıyorum. Heh.
Evet, geldik.
Evet geldik. Bunu, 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 bunu. Sonra bunu, bunu. Tamam. Seçimi tamamladık. Şimdi.
İlk sen bas.
Günün ilki. Günün ilki. Her gün uğurluyum.
Hadi. Vermedi.
Ne verdi? Şey geçi animasyon geçi kapatalım mı açalım mı?
Bir ilk ondan açalım bence.
Tamam, sen bir onu aç. Sen bir.
Açıyorum baba. Dur bir dakika. Ay, nerede? Buna basıyoruz. Böyle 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 böyle.
Hadi. Tamam baba geliyor. Hop. Dur. Hop. Ananı.
Ben bekle.
Krip krip.
Gel bakalım şimdi.
Bak. Hadi yanayım yanayım.
Ananı sikeyim. Gittikçe yaklaşıyoruz. <laughs> Sakin ol.
Oo bir dakika. Kriv seç. O var ki. Hayır, onu seçme. Mevcut olanları seçme. Tamam.
Bismillah.
Ne verdi? Ya.
Bana bana bana.
Verse versin.
Güzel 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 güzel.
Tamam. Sen çek, sen çek. Sen uğurlusun, sen uğurlusun.
Hadi ağzım benim. Sikeyim.
Oo, sikeyim bir şey var.
Bir şey daha var, bir şey daha var.
Aa, ver.
Vermedi.
Dur. 3, 2, 1. Oh, hayır.
Ananı sikeyim.
Çok güzel vermişti ama.
UC bitiyor, ananı sikeyim. UC bitiyor, UC bitiyor, UC bitiyor.
Hadi. Aa, bir şey veriyoruz. Dur.
Vermedi, vermedi. Totem, totem.
Dur. Totem. Bunu. Dur. Çık gir, çık gir, çık gir.
Dur, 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 dur.
Çık gir, çık gir.
Dur bir dakika bir dakika, bir epic sandığa gir. Dur, tüm sandıkları açalım.
<laughs> Dur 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 dur, bir tane daha var, dur dur dur. Kayıp çıktı. Hadi bundan da bir şey ver. Kask.
İyidir iyidir iyidir.
Kask verdin, tamam.
Dur oğlum, başka bir şey yapalım mı? Bir dakika. Cacık gibi. Krivi giy. Krivi nerede?
Bekle bekle be.
Krivi burada.
Hı. Of.
Krivi giy. Başka kaptan altı var. Şey var mı?
Ben ne kadar uğurla çıktım lan.
Harbi oğlum. Şundan çıktı. Sonra altı şundan da çıktı.
Bir tek şuna.
İlk suite deneyelim mi?
İlk hiç çıkmayacak ama neyse. Denemek.
Bence de. Ne deneyek?
Bence şunu denesek mi bilmiyorum.
Bunları bir açalım. Bence. Standart. Güzel verdi.
Aklıma çok fena bir şey geldi.
Ne?
İnşallah böyledir.
O 75 tane bundan var.
Nasıl lan?
Oy. O bundan deneyelim mi?
Düş lan.
İşte bundan.
Sana bir şey göstereceğim, bekle. Bak. Oynana geldi.
Yok aga.
Bunun emojisi çok güzel.
Güzel ama.
Şş, yürü git. Bana dokunamazsın bana. Bunu olmayan oyunu bilmiyordur kanka.
Alma.
Kanka bu da olmayan oyunu bilmiyordur. Şimdi de söyleyeyim bak.
Tamam ama. Oğlum. Bunu al lan bunun yerine. Ama bir tane almam lazım.
O zin var ki.
Evet işte. Neyse. Ben bunları biriktiriyorum ya.
Ya şunu alak işte ya. Ya bunu ellemiyoruz.
Ellemiyoruz.
Bir piç bana davet tutuyor.
Deneyek mi daha fazla? Şey. Ne deneyek?
Şu an sana bakacağım, son görünüş yapmam lazım seni.
Ne bak? Royal Pass
Royal Post boşuna gider gibi geliyor bana da.
bana da. Ama Royal Pass açmıyorum.
Bakalım neler var.
Bence açmalım ya.
Açmayacağım zaten, bakıyorum. Verecek gibi durmuyor.
Buz diyarı deneyek mi?
Çıkmayacak ki.
Neyse deneyemiyor. Ne deneyek? Crew çıktı.
Az bir şey lazım ama yok.
Ne deneyek? X-Suite mi?
Hayır, şey çıkarmaya çalışıyorum.
Ne?
Materyal. Az varsa deneyeceğim.
Şeyde materyal dur mumya. Aa, mumya gitmişti doğru ya.
Bence en mantıklısı bu.
X-Suite bence.
Şu ama daha iyi.
Neyse X-Suite deneyek.
Hiç çıkmayacak gibi geliyor ama.
Neyse ben 600'ü çek.
Emin misin?
Eminim. Haydi hocam.
Vermedi.
Oo, bir tane materyal verdi.
Açtım ve izle şimdi. İlk şu çekiyor. Çıkmadı. Bomba verdi.
Bomba.
Çık çık şey bitecek çık.
O 420 UC'm kaldı.
Onlar da bir şey yaparız. Aga. Buradan zamana göre basıyorsun. Şunu alıyorsun.
Oğlum buz diyarı, buz diyarı.
Buz yağ çıkamaz. Yani buradan terere basıyoruz.
Maskara gir. 5 tam şu an kaç tane lazım?
3.
Obo.
Şimdi ne yapsak?
Ama sadece maskaraya odaklanalım. Bence direkt maskaraya odaklanalım.
Güzel gibi ama yok.
Ama işte ben Scar kullanmıyorum. Dur dur bir şeye girelim. Mağaza. Buradan beleş şey alalım. Beleş diyorum da işte. Neredeydi? Ben, oğlum ya bu alınıyor zannettim.
Bekle. Buradakiler iyi şeyler ama yetmiyor işte. Baksana.
UC'ye materyal alabiliriz aslında.
Sen bir dakika. Alo.
Turkcell almış. Götümün. Şimdi bakalım. Şöyle tut orada. Bu ne dur. Bir sana Messi almamız yok mu?
Yok oğlum ya, mesut almayak.
Niye?
Ya şey olursa işte Arap VPN'den virüs kaparsa diye korkuyorum ya.
Kaparma beni. Şarjın az bu arada ama.
Kaç? 6. Neyse. Videomuzu burada bitirelim mi? Dua mu?
Kanka bize acil ve acil şey lazım bu arada.
Ne?
Materyal.
Buradan materyal denemeyek ya, çıkmaz ki.
Şu parayı 1000 yapabilir miyiz sence?
Nasıl yani?
Şu parayı sıfır olanı.
Hangi parayı? Ha, bilmiyorum ki. Yapmayak bence. SUG Ones 4 ediyor.
Bence ne deneyelim biliyor musun?
Hı?
Para bitmiş.
Bir tane çekek mi şundan?
Bilmiyorum ama bence ne deneyelim biliyor musun?
İşte ben de bunu diyecektim. Dur. Nerede?
Sen eminsen çek.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne ilahe illallah.
Çıkmadığına eminim bu arada. Çıkmadı.
Ananı ya.
Hesaba bakalım neler var. Ona göre bir şeyler alalım.
6 çıkıyor, kendisi çıkmıyor ya.
Bak şu an
Ne?
şu para kaç? Ben de bu para 73 bin.
Tamam, ben sonra harcadım bayağı.
Şöyle bir süt alacaktı. Çık bakalım.
Dur ben babamı arayacağım arkadaşlar, söyleyeceğim.
Ne? Neyi söyleyeceğim?
Baba 6 yıl önce gelen setin kendisi çıktı.
Alo. Ne oldu oğlum?
Baba 6 yıl önce gelen setin kendisi direkt çıktı.
Ha iyi.
Baba bir de şu an videodayım. Bir YouTube'a selam vermek ister misin?
Selam herkese.
Evet arkadaşlar, babamın selamını <laughs> duydunuz. Tamam baba.
Hadi kolay gelsin.
Tamam hadi. Arkadaşlar bakın, babam bile selam verdi. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Ha, şöyle emojilerimizi yapalım.
Bakın ben emojilerine. Aslında bir dakika.
Evet.
Almayacaksın değil mi? Sen
Bundan alaydık.
neydi?
Bu. Ya bu.
Ne?
Bedava materyal. Bedava diyorum da işte.
Sana şöyle OC yolu yok mu orada?
Gitti o.
Gitmedi, bende var.
Göster.
Vardı.
Şey gitti sonra bazen
Buradan bir şey alalım bence ya. 10 bak 9 3 8 falan biriktir, şunu al. Bunun en başı çok önemli bir şey.
bence
Bak mesela kaç beğeni almış?
de
Bu da iyi. Bu çok eskiden gelen bir şey bu arada cidden.
diyebilirim de.
Bakalım neler var.
Oğlum bu da bayağı yüksekmiş ha.
Ne?
Bu.
Çık ya.
Dur şöyle. Sen de bunu <laughs> Annenler gelmiştir. Arkadaşlar videomuza burada bay bay diyelim mi?
Değil mi?
Tamam.
Dur dur.
Video durdurulmuyor ki. Pizza mı geldi?
İşgalci maskesi alalım sana. Varsa yani.
Oğlum bunu mu biriktirseydik?
Ne?
Ama işte işgalci maskesini ben hiç sevmiyorum. Kullanmam ki zaten.
Ama iyi ama. Kötü denmez yani.
Oo bir dakika. Şunu alalım.
Alacaksın.
Alacağım oğlum, bende burada şey yoktu. Desen yoktu. Aldım arkadaşlar ben bunu da. Kuşanalım.
Evet arkadaşlar.
Videomuzun
Sonra evet.
geliyoruz. Hepinize bay bay.